Arkadaşlar herkese merhabalar. Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi yeni gelen bilançolardan bir tanesi Fire'yi yükledi. Hemen gece saat 00:14. Meraklısı takipçisi çok fazla yok fakat çok fanatik takipçilerin olduğunu bildiğim hisse senetlerinden bir tanesi Koray tarafı. Fire genel skor 5 üzerinden 1.36 verdi. Büyüme 5 üzerinden 2.5. Karlılık çok kötü 5 üzerinden 0.05. Kaldıraç 5 üzerinden 2.05. Likitte 5 üzerinden 0.1. Verimlilik 5 üzerinden 2.10. Şirkete son bir yıl içerisinde yatırdığım 1000 lira 1750 lira oldu arkadaşlar. Burası önemli. PK 8255 piyasa değeri, defter değeri gayrimenkul yatırım ortaklıklarında 0.71, Koray tarafında 2.94. Eğer buna bu fiyatı ödüyorsam neden ödediğimi bilmek zorundayım. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Halka açıklık oranında %31.42. Finansallara dönüp arkadaşlar bakın çeyreklik satışlara baktığım zaman son çeyrek 105 milyon liralık bir satış var. Esas faaliyetlerinden şirket 105 milyonluk satış yapmış. 41 milyon 800 bin lira son çeyrekte zarar etmiş. Esas faaliyetlerinden 3 çeyrektir şirket para kazanamıyor, zarar ediyor. Bilanço tarafına dönüp öz kaynaklara baktığım zaman son çeyrekte öz kaynaklar 1.8 milyar olarak gözüküyor. Ben bilançoyu işin açıkçası çok fazla beğenmedim arkadaşlar. Bilanço tarafı bu şekilde. Şimdi lafı fazla uzatmadan teknik analiz tarafına geçtiğim zaman haftalıklardan bakalım arkadaşlar. Şurası önemli. Bir kere şurada bir haftalıklarda görebiliyor musunuz bilmiyorum. A, B, C ve D. 5 lira 35 kuruşlarda burada bir A5'tir CD formasyonu oluşuyor. Aynı zamanda bir iş yönlü 5.38'lerde XA, B, C ve D. Burada bir krep formasyonu oluşuyor. Arkadaşlar bizim borsa genelde harmonik formasyonlardan çok çanaklarla yürüyor. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki formasyonu kapatırsak daha net gözükecektir. Burada bir fincan kulp vari bir yapı var. Buradaki küçük çanak kırılmasıyla ve birlikte burada önce küçük çanağın daha sonra da büyük çanağın hedefleri alınmış. Buradaki büyük çanağın hedefi de arkadaşlar 6.35'lere geliyor. Burası 6.87'den zaten buradaki yapıların tamamlanmasıyla beraber bu tarafta bir satış gerçekleşti. Hisse bugün kötü kapattı. Kapanış fiyatımız şu anda 5.30'larda eksi 9.86 kapatmış. Arkadaşlar günlüklere dönüp bir kere Burada hareketli ortalamalara baktığımız zaman, üstel hareketli ortalamalara baktığımız zaman 377 günlük hareketli ortalamamız ki benim için önemli bir hareketli ortalamadır, 3.42'lerde kalmış. 610 günlük hareketli ortalamamız, 610 günlük hareketli ortalamamızda arkadaşlar burası daha çok böyle bir trendi taşıyor gibi bir havası var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. 610 günlük hareketli ortalama 2.99'lar seviyesinde kalmış. Hisse 5.30 civarında kapattı. Yani bu tarafta hareketli ortalamalardan biraz uzaklaşmışız. Şimdi grafiği tekrar 3 aylıklara alıp burada bir grafiğe bir genel olarak baktığım zaman görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Burayı da bir aynı zamanda X BIST gayrimenkul endeksi ile bir kıyaslamak istiyorum. Arkadaşlar BIST gayrimenkul endeksi şöyle yapalım. 3 aşağı 5 yukarı. Buralar gayet iyi. 2007-2008'lerden başlangıç olarak aldığımız zaman arkadaşlar %1568'lik bir getiri elde etmiş. Bunun dışında Koray tarafı %1906'lık bir getiri elde etmiş. Yani burayı şuradan başlangıç seviyesinden almaya çalışıyorum. Şöyle gayet rahat bir şekilde alabilirim. Arkadaşlar bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada gayrimenkul endeksi maviyle çizdiğim endeks. Aşağıda Koray tarafında 3 aylıklarda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın burada 2009 ile 2018 arasında 7 yıl 8 yıl bu tarafta bir şey toplanmış. Mal toplanmış. Daha sonra bakın arkadaşlar buradaki korelasyon Koray tarafında bozulmuş. 3 aşağı 5 yukarı yani endeksin başlangıç seviyelerinden aldığımız zaman grafiği endeksin başlangıç seviyelerinden aldığımız zaman endekse yakın, endekse paralel bir getiri elde ettiğini gayet rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Fakat 98-99'lardan aldığımız zaman tabii ki endeksi katlamış. Burayı neyle kıyaslayabilirim arkadaşlar? Şuradan baktığımız zaman endeks 100 tarafıyla bir kıyaslamak istiyorum. Endeks 100 tarafıyla da Koray'ı kıyasladığımız zaman, özür dilerim. Endeks 100 tarafıyla da kıyasladığımız zaman arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın Koray tarafı ve endeks tarafı. Şurada endeks ayrışıyor, Koray tarafı aşağıda kaldı. Bakın şurada ne oldu arkadaşlar? Bakın burada öpüştüler. Daha sonra bir düzeltme. Tekrar aradaki fark endeks lehine açıldı. Geldi 3 aşağı 5 yukarı endeks tarafını yakaladı ve bu tarafta tekrar bir satıcı geldi. Oradaki çanak formasyonunun tamamlanmasıyla beraber. Koray arkadaşlar benim çok fazla şu an için takibimde olan hisse senetlerinden bir tanesi değil. İyi bir formasyon, iyi bir yapı görürsem tabii ki bakacağım hisse senetlerinden bir tanesi olabilir Koray tarafı. Koray tarafı benim yanılmıyorsam şey tarafından, İlk paylaştığım analiz benim Koray tarafıydı arkadaşlar. Şurayı paylaşmıştım yanılmıyorsam. Bir bakacağım. Şurada bir A, B, C ve D. Yok arkadaşlar, burası değil. Burada çok net bir AB eşittir CD formasyonu vardı. Benim ilk paylaştığım analiz şeydir, <laughs> şey tarafında, borsa tarafında, Koray tarafıdır. O yüzden benim için önemli bir hisse senedi. Twitter tarafında paylaşmıştım bunu yanılmıyorsam. YouTube tarafında ilk paylaştığım analiz Halkbank'ta. Halkbank'ta bir Gartley formasyonu vardı. Orayı paylaşmıştım. Şey tarafında da Twitter tarafında da ilk paylaştım. Burada bir AB eşittir CD formasyonu vardı. Çok iyi bir para bırakmıştı arkadaşlar. Çok iyi bir yapıydı. Şurasıydı herhalde ya. Yanılmıyorsam. Bir dakika. A, B, C ve D. Aynen arkadaşlar. Muhtemel ve ihtimal şurayı paylaşmıştım. Şurayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. A, B, C ve D. Haftalıklarda hatta Ersin abi var. İzliyorsa kulakları çınlasın. Ersin abiyle de biz böyle tanışmıştık. Bayağıdır görüşmüyorum kendisiyle. İlk paylaştığım Twitter'da analiz şurasıydı. A, B, C ve D. Çünkü burada bir düşüş vardı. Şurada bir AB eşittir CD formasyonu. Buranın hedefi yanılmıyorsam arkadaşlar şuraları bir yeri vermiştim. Şuralarda bir yeri vermiştim. Aynen. Şurası 618'de tamamlandı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın 39 kuruşlarda tamamlandı buradaki formasyon yapısı. Burası <laughs> 3 lira 98 kuruşa gitmiş önce. Daha sonra da bakın daha sonra da 6 lira 86 kuruşa kadar soluksuz çıkmış arkadaşlar. Benim Twitter tarafında paylaştığım ilk analiz buydu. Tabii ki böyle bir hedef fiyat vesaire vermedim arkadaşlar. Buradaki formasyonun take profit 1 hedefi burası, take profit 2 hedefi de burası. Fakat burası buradan sonra oradaki yapıyla beraber 1'e 10 gitmiş neredeyse. 1'e 10, 1'e 12 gitmiş. İlginç bir şey oldu benim için de. Uzun zamandır bakmadığım bir hisse senedi ilginç bir deneyim oldu benim için de. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.